Merhaba değerli dostlarım. Bugün çok değerli, çok sevgili bir arkadaşım, çocukluk arkadaşım Osman Bali ile birlikteyiz. Burada ne yapıyoruz? Şimdi 2018 yılında ben TRT'de düzenlenen Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasına katıldıydım.
2017.
Orada tabii bize sordular, başınızdan geçen, hayatınızda başınızdan geçen ilginç olayları bizimle paylaşır mısınız diye. Ben o zaman demiştim ki, o gün şundan bahsetmiştim. Hocam öğrencilik yıllarımda, müziğe ilk başladığım yıllarda bir saz almıştım kendime. Tanbur sazı. Tanbur sazı aldıktan sonra memlekete döndüm. Yanımda götürdüm tabii sazımı. İndik arkadaşlarla bir yerde çay içerken oturduk, toplandık. Tabii bendeki bu sazı gördüler. Ya Sadış bu ne dediler. Ben de dedim ki bu tamburdur Sadış dedim. Sen bunu Allah bilir para da vermişsin dediler. Kaç para aldın bunu dedi. Ben de dedim ki 500 lira aldım. Ule dedi. Ya Sadış sen ne yaptın ya? 500 liraya bu sazı para verilir mi ya? Ben senin yerine olsam bir inek alırım, salarım dağlara. Yıllar sonra ürer gider, para kazanırım.
Sürü, sürü sürü, sürü olurdu yani.
<laughs> Sürü halinde öyle değil mi Sadış? Sürü olurdu. Ondan sonra tabii aradan yıllar geçti. Şimdi birlikteyiz dostumla. İzmir'de Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde bugün Halil İbrahim Yüksel Hoca'nın Ege Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda Halil İbrahim Yüksel Hoca'nın yönettiği Saz Eserleri Topluluğu konserine Osman Bali ile beraber inşallah seyredeceğiz. Bu hikayenin kahramanı bu arkadaşımızdı. Bakalım belli olmaz, sazları severse burada artık kanun mu alır, ut mu alır? Sadece kanunlar da pahalı ha, söyleyeyim bak. Kanun 15 milyar bak, bir inek parası, bir mantofon inek parası bak söyleyeyim ona göre. Yani <laughs>
<laughs> Bakalım yani bugün bütün enstrümanları bugün gözlemleyeceğiz. Uttan, sazdan, kanundan, ondan sonra mendirden, deften.
İnşallah.
Bütün hepsine bakacağız, göreceğiz.
Evet, konserimiz başlıyor.
Sayın Konservatuvar Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcım,
<laughs>
Bir dakika.
Evet. Değerli dostlarım, konserimizi bitirdik. Evet dostum, konser hakkında görüşlerini, fikir ve görüşlerini alalım bakalım.
Evet, Bundan aşağı yukarı 5 yıl önce Osman Sadıcım 2017'de TRT1'de Kur'an'ı güzel okuma yarışmasına katılmıştı.
Nasıl geçti?
Orada ilginç olaylardan bir tanesini anlatmıştı. O zamanından 500 liraya tanbur almıştı.
Evet.
Bu tanburu ben demiş hatırlamıyorum çok net bir şekilde ama 500 liraya tanbur aldığında niye bu kadar para verdin? Bunun yerine bir tane inek veya düve dana alsaydın ya 500 liraya en azından bir sene sonra bir sürü olurdu demişim. 500 liraya o para verilir mi? Onun yerine dana veya düve al demişim.
Hı hı.
Şimdi burada konserdeydik biz. Osman arkadaşım aşağı yukarı 5 yıl sonra böyle bir konsere davet etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Burada her türlü enstrümanın sesini duyduk. Hep sazdır, uttur, kemandır.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra
Seni en çok hangisi etkiledi Sadıç?
kanun.
Kanun.
Kanun gerçekten çok güzel duygular yaşadık bugün burada. Ege Üniversitesi Konservatuvar öğrencilerinin ve öğretmenlerinin güzel bir konseri oldu. İnşallah karar verdik, bir tane enstrüman alacağız. O köydeki danalardan, düvelerden bir tane satıp onun parasıyla bir tane enstrüman alacağız.
İnşallah bakalım. İnşallah bakalım.
Bu konuda Osman Hocam da bize yardımcı olacak.
Tamam.
Kendisine teşekkür ediyorum bize bu geceyi yaşattığı için.
Eyvallah. Eyvallah. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Osman Hocam çok sağ ol. Allah'a emanet olun.
Sen de sağ ol hocam.